Ester Kitabı 8. Bölüm. O gün Kral Ahaşveroş Yahudi düşmanı Haman'ın malını, mülkünü Kraliçe Ester'e verdi. Ester'in Mordekay'a yakınlığını açıklaması üzerine Mordekay kralın huzuruna kabul edildi. Kral Haman'dan geri almış olduğu mühür yüzüğünü parmağından çıkarıp Mordekay'a verdi. Ester de onu Haman'ın malının mülkünün yöneticisi atadı. Ester yine kralla görüştü. Ağlayarak onun ayaklarına kapandı. Agaglı Haman'ın Yahudilere karşı kurduğu düzene ve kötü tasarıya engel olması için yalvardı. Kral altın asasını Ester'e doğru uzatınca Ester ayağa kalkıp kralın önünde durdu ve şöyle dedi: "Kral benden hoşnutsa ve uygun görüyorsa, benden hoşlanıyorsa ve dileğimi uygun buluyorsa, Agaglı Hammedata'nın oğlu Haman'ın krallığının bütün illerinde yaşayan Yahudilerin yok edilmesini buyurmak için yazdırdığı mektupları yazılı olarak geçersiz kılsın. Halkımın felakete uğradığını görmeye nasıl dayanırım? Soydaşlarımın öldürülmesine tanık olmaya nasıl dayanırım?" Kral Ahaşveroş, Kraliçe Ester'e ve Yahudi Mordekay'a, "Bakın" dedi. "Haman'ın malını mülkünü Ester'e verdim ve Yahudileri yok etmeyi tasarladığı için Haman'ı dar ağacına astırdım. Ama kral adına yazılmış ve onun yüzüyle mühürlenmiş yazıyı kimse geçersiz kılamaz. Bunun için uygun gördüğümüz biçimde kral adına Yahudi sorununu konusunda şimdi siz yazın ve kralın yüzüyle mühürleyin." Bunun üzerine 3. ay olan Sivan ayının 23. günü kralın yazmanları çağrıldı. Mordekay'ın buyurduğu her şey Hoddu'dan Kuş'a dek uzanan bölgedeki 127 ilde yaşayan Yahudilere, satraplara, vali ve önderlere yazıldı. Her il için kendi işaretleri, her halk için kendi dili kullanıldı. Yahudilere de kendi alfabelerine ve kendi dillerinde yazıldı. Mordekay, Kral Ahaşveroş adına yazdırdığı mektupları kralın yüzüyle mühürledi ve kralın hizmetinde kullanılmak üzere yerleştirilen atlara binmiş ulaklara her yere gönderdi. Kral mektuplarda Yahudilere bütün kentlerde toplanma ve kendilerini koruma hakkını veriyordu. Ayrıca kendilerine, çocuklarına ve kadınlarına saldırabilecek herhangi bir düşman halkın ya da ilin silahlı güçlerini öldürüp yok etmelerine, kökünü kurutmalarına ve mallarını mülklerini yağmalamalarına izin veriyordu. Bu izin Kral Ahaşveroş'un bütün illerinde tek bir gün 12. ayın yani Adar ayının 13. günü geçerli olacaktı. Bütün halklara duyurulan bu fermanın metni her dilde ve her ilde yasa yerine geçecekti. Böylece Yahudiler belirlenen gün düşmanlarından öç almaya hazır olacaklardı. Kralın hizmetindeki atlara binen ulaklar, kralın buyruğuna uyarak hemen dört nala yola koyuldular. Ferman Sus Kalesi'nde de okundu. Mordekay lacivert ve beyaz bir krallık giysisiyle, başında büyük bir altın taç ve sırtında ince ketenden mor bir pelerinle kralın huzurundan ayrıldı. Sus kenti sevinç çığlıklarıyla yankılandı. Yahudiler için aydınlık ve sevinç, mutluluk ve onur dolu günler başlamıştı. Kralın buyurduğu ve fermanın ulaştığı her ilde ve her kentte Yahudiler arasında sevinç ve mutluluğa yol açtı. Şölenler düzenlendi ve bir bayram havası doğdu. Ülkedeki halklardan çok sayıda kişi Yahudi oldu çünkü Yahudi korkusu hepsini sarmıştı.